Açan bulan.
Efendim Gülsüm, ne diyorsun?
Geldim babam bana şanga getirsen.
Hemen hazırlıyorum, hemen.
Ben yatıyorum, ben yemek yap bana.
Ben 5 dakikada yaparım ama sen 5 dakika uyuyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Geldim.
Al yapalım.
Oo. Yemek yaptım sana.
Tamam kiti.
Ye bakalım, ye ye ye. Güzel mi? Niye güzel değil?
Ondan başkası yok, temiz mi?
Ne istiyorsun?
Ben de bir tane su istiyorum.
Hemen. Ay, şu anda başım döndü. Hemen getiriyorum Gülsüm. İçiyorum, içiyorum. İstediğini hazırladım Gülsüm. İstediğin yemeği hazırladım. Hadi yemeğimi ye hadi.
Doydum.
Doydun mu?
Evet.
Tamam. Ben yatmaya gidiyorum o zaman.
Tamam, ben de yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler. Şu anda uçuyorum ben.
Tamam gel sana orada Kemal da yapacağım. Orada fısıldayacaksın. Çok tamam.
Neden kendine öyle konuşuyorsun? Ben bir şey demedim ki. Rüya mı gördün?
Evet, rüya.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Gel gel gel.
Aa, uçtum bir daha. Hadi gel ikimiz birlikte yatalım bugün.
Tamam gel ya, bir tane yatalım, bir de kalkalım. Tamam.
Burada oyunumuz sunmuştur. Görüşürüz.